Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ama Minecraft'ta ne yapacağız? Bugün günlerden arkadaşlar bir Nisan. Tabii siz bu videoyu iki Nisan'da falan görüyor olabilirsiniz. iki üç Nisan'da falan görüyor olabilirsiniz ama bugün günlerden bir Nisan arkadaşlar. Ve bir Nisan ne günü? Şaka günü arkadaşlar. Ve ben de şaka modu kurdum oyuna ve şaka modu eğer bir Nisan'da kurarsanız böyle burnunuza domuz geliyor. Ee, şimdi bugünkü konu e, Efe. E, Efe iki yüz like, ben bir önceki videonun yorumlarına, ay açıklamasına iki yüz like gelirse Efe ile video gelecek demiştim. Ama bu şu an Efe'den habersiz. Efe ne yapacağım bilmiyor. Ben Efe'yi trolleyeceğim. Ve ben o şu an sunucuda tek e, a, yani ben beni görmüyor. Tab'e basınca da görmüyor. Şu an da görmüyor. Şu an ben kendimi görüyorum. Ama Efe beni görmüyor kesinlikle ve ben yanımda bir sürü troll malzemesi getirdim ve bir sürü mod da koydum. Ee, şimdi Efe'yi trolleyeceğiz arkadaşlar. O şu an beni görmüyor. En son buradan madene girmişti. Arkadaşlar çıkıyor şu an madenden. Ona ufak çaplı bir troll yapacağım. Şu an beni görmüyor asla. Ama bana eğer bana çarparsa e, şey oluyor. E, neydi onun ismi? Bana deyince
Uf, bugün de on yedi elmas buldum. Lan ne oluyor oğlum? Burada nerede kaldı ya?
evet arkadaşlar çok güzel trollüyoruz.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne lan?
Arkadaşlar bana geldi bir dakika fail.
He. Lan çıkmıyor. Nerede kaldı Uğur? Uğur sen mi bir şey yapıyorsun acaba? Oğlum bu
Arkadaşlar çok güzel bir şekilde trollüyoruz.
Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar ben bu şimdi şok atacağım.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar şimdi evini bir tık yakacağım. Firestorm büyüsü.
Oğlum ne oluyor? Ev gidiyor.
Arkadaşlar biraz da yıldırım çarptıralım o zaman.
Ev gitti. Kaç kaç.
Arkadaşlar başka ne var?
Yukarıdan bir şey geliyor.
Ee, şimdi ne bulabiliriz?
Oğlum bu ne? Su, su, bu ne? Oğlum bu ne? Ne bu? Oh! Lan oğlum ne oldu lan?
Arkadaşlar şu an ters görüyor dünyayı.
Başım dönüyor. Lan bu ne? Ben neredeyim? Şöyle dönsem yukarıyı görüyorum. Geri gidiyorum. Şöyle bir denge. Ne oluyor lan? Etraf patlıyor.
Ar- arkadaşlar bu çok iyi. Burada
İniyor muyum? Çıkıyor muyum? Lan oğlum. Bıraksam kendimi iniyorum.
arkadaşlar gelsin.
Öne çıkıyorum ben o zaman.
Gelsin direkt şunu da patlatacağım arkadaşlar.
Nasıl ortadan?
Şunun ne olduğunu da göstereyim. Arkadaşlar bu. Bakın. Şimdi direkt geldiği gibi kapacağım.
Kaç kaç. Lan böyle yapsam. Bunu
<laughs> Arkadaşlar şu an Efe çok fena trolleniyor.
kör oldum.
Birazdan Vanish'ten çıkıp Efe'nin yanına gideceğim arkadaşlar. Evet, Efe çıkamıyor şu an.
Böyle yukarı, ben böyle yukarı gidiyorsam şuraya dönsem dönemiyorum.
Çok eğlenceli.
Ha geldim bir yere.
Balon arkadaşlar, balon atacağım.
Şurası lan lav geliyor. Ben nasıl önüme döneceğim?
Arkadaşlar bu balonun içinde lav varmış.
Koyamadım.
Oha.
Öldüm. Niye önümü göremiyorum?
Aha öldü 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 arkadaşlar, öldü.
Böyle şuraya dönüyorsam şöyle gitsem geliyorum. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Bir şey de göremiyorum. Şuraya bakıyorsam oraya basıyorum. Dur. Şuraya gitsem. Şuraya gitsem.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Lav yapıyorum her yere. Arkadaşlar bu balon lav atıyor.
Lan ben nereye gidiyorum?
Arkadaşlar şuradan şimdi T N T var arkadaşlar.
Niye yürüyemiyorum?
Bu T N T. Çak.
Kafa gitti şu an.
Bileyim.
Lan niye yürüyemiyorum? Burada bir şey mi var?
Ha, bu yüzündenmiş. Şimdi yukarı çıkıyorum. Lan bunu çıkaramıyor muyum? Ha, çıkardım. Lan bu ne? Lan bu ne? Oğlum bu T N T ne lan? Lan bu ne? Önümü de göremiyorum.
Arkadaşlar bu reverse T N T her şeyi birbirine çeviriyor. Şu an Efe çok kızacak bana büyük bir ihtimal sunucuya girince. Ama arkadaşlar bir Nisan sonuçta.
Oğlum su lazım bana. Su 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 su. Elmam da bitti. Oğlum lan ya kim beni trollüyor?
Arkadaşlar anladım birinin trollediğini ama benim olduğumu anlamadım. Evet, olduğu yere attı.
Ya
Arkadaşlar spawn'una
şu beni trolleyeni bir bulacağım var ya.
<laughs> Arkadaşlar gün yüzüne çıktı. Thunderstorm!
Ne oluyor?
Thunderstorm!
Ulan gitti.
Firestorm! Firestorm!
Paramı geri istiyorum.
Thunderstorm! Ha ha!
Lan Uğur sen mi yapıyordun lan? Lan Uğur. Uğur gel lan buraya. Uğur sen mi yapıyorsun lan?
Abi.
Chat'te gördüm Uğur. Uğur neden bunu yapıyorsun? İki saattir seni bekliyorum.
<laughs> Abi bir Nisan şaka şaka.
Uğur çok ayıp oluyor. Uğur okula gel bulayım seni, bekle Uğur.
Şakalandın, şakalandın. Şöyle bir şok dalgası göndereyim istersen.
Uğur okula gelsen.
Arkadaşlar Efe çıktı. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Efe'yi de trolledim arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.